Bugün ne oynuyoruz? Ben ne oynadığımı bilmiyorum öyle ya çok. Truck Eroupe Simulator 2 oynuyoruz. ETS'ye çok benziyor. ETS 2 yani. Neyse hadi başlıyoruz. La bas bas bas. La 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 la. Oo, güzel skale. Oyunu ilk basında böyle şey vermiyor normalde. Ben satın aldım. Oyunu çok oynadım birazcık. Oyunu için Scania'yı satın aldım. Güzel Scania ama çok yavaş gidiyor be. Biraz daha hızlı gitsen olur mu lan? Biraz daha hızlı gitsen olmaz mı? Allah Allah. Neyse. Hadi basalım. Gaza bas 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 bas. Lan sesim kısılacak şimdi. La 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 la. Az video çok geç. Oo, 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 oo. Eyvah. Dörtlüklerimizi yakalım. Kanalım bittim diye sana tır. Allah Allah. Allah Allah. Ne oldu lan? Allah çok bak oldu sanırım da. Sanırım da oldu. Lan lan. Ben bir şey yapmadım. Kendisi stop etti. Lan! Lan! Lan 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 lan. Lan stop etti. Ben basmadım bir şeye. Allah Allah, oyun mu bozuldu? Neyse, bunu isterseniz düzelteceğim oyunu. Bundan sonra. Hadi arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve bye bye.